Merhabalar, ben Özel Cinik Polikliniğinden Doktor Nur Avşar. Hastamız Fatma Hanım bize gıdı problemi için başvurdu. Bu bölgede çok hafif bölgesel yağlanması mevcut. Biz de kendisine bir seans soğuk lipoliz planladık. Soğuk lipoliz işlemi yağ hücrelerinin dondurucu soğuğa maruz bırakılması işlemidir. Bu sayede yağ hücreleri parçalanır. Parçalanan bu yağ hücreleri lenfatik yollarla vücuttan doğal olarak atılır. Cihazımız yağ hücrelerini parçalarken çevrede bulunan kas ve sinir dokulara zarar vermez. Maksimum bir saatte ve tek seansta bölgesel fazlalıklarımızdan kalıcı olarak kurtulmamız mümkün. Çok fazla kilo problemi olmayan, cerrahi işlemlerden kaçınan, tek seansta ve konforlu bir şekilde bölgesel fazlalıklarından kurtulmak isteyen her hastaya uygulayabiliriz. on sekiz yaş üstü kadın erkek herkese bu uygulamayı yapabiliyoruz. Maksimum bir saatte tek seansta bölgesel fazlalıklarımızdan kurtulmamız mümkün. Şimdi hastamıza işleme başlayacağız. İşlemimizin daha konforlu hale gelmesi için vakum cihazımızın altına bu özel pedimizi yerleştireceğiz. Fatma Hanım, rahat mısınız?
Gayet iyiyim.
Uygulamanın ilk beş dakikası rahatsızlık hissi normaldir. Ama daha sonra geçecek. Fatma Hanım'ın seansının sonuna geldik. Ağrısız, acısız, konforlu bir uygulama oldu değil mi Fatma Hanım?
Evet.
Gözle görülür ilk etkiyi üçüncü haftanın sonunda göreceğiz. Ancak ideal forma kavuşması üç ay sürecektir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.